Hasret kaldım. Hasret kaldım ana babaya. Hasret kaldım oğula, kıza. Bir de torunlar katılınca. Yaşanmaz bunlar olmayınca. Ne bacı var ne de can kardeş. Olmuyor yeğenler can yoldaş. Hayat bitiyor yavaş yavaş. Gel de artık yaşam için savaş. Gücüm oldu yaşarken yoldaş. Dedim hey gafil, artık savaş. Etme yaşarken kötü telaş. Hayat güzel, doğayla dolaş. Yeneceksin acıyı bir gün. Başarın için kendin övün. Haksızlığı kültürle döyün. Güzel günlere kavuş, sevin. Güzel günlere kavuş, sevin.